Nom- Aleyna bu yemek çok güzel değil mi ya?
Ya Ece gene McDonald's ısmarlamışsın ya. Ben McDonald's sevmiyorum ya. Of. Kim yiyecek bunu şimdi? Ben gideyim şu.
Bence çok güzel. Ben seninkini yerim yerim.
Of yesem benimkini. Ben de sadece kolasıyla patatesini yiyeyim bari. İçinde ne olduğu belli değil ki bunun. Baksana. Nasıl yiyorsun bunu?
Bence çok güzel.
Neyse şu kolasından içeyim.
Neyse Aleyna.
Of. Heh.
Gel bir fotoğraf çekinelim.
Ya tabii tabii Instagram'a bugün hiç fotoğraf atmadık. Takipçilerimiz düşecek. 3-5 tane çek hemen şöyle.
Heh, şöyle yemeği çekeyim.
Dudaklarımı büke büke.
Çıktı.
Tamam. Bekle bekle.
Oo çıktı.
Ayakkabımı giyip geleceğim ben. Ayakkabım da gözüküyor. En güzel ayakkabımı giymem lazım. Tamam mı?
Ya of saçmalama Aleyna ya.
Bekle beni.
Neyse.
Ya aşağıdan gözüküyor. Ben seviyorum. Ne yapayım?
Ben de kendimi çekeyim. Çıktı. Çıktı. Ne oluyor?
Ece kapıya kim basıyor acaba?
Aleyna kapı çalıyor. Dur ben bir kapıyı açayım.
Üf, tamam.
Merhaba. Kedicik ne yapıyorsun ya? Aleyna. Neredesin Aleyna?
Buradayım buradayım. Gördüm kedi ya. Bu komşunun kedisi var ya.
Ya of komşunun kedisi gelip gelip duruyor. Neyse ben şu yemeği toparlayayım bari.
Ece her gün her gün bizde kapıyı çalıp çalıp gidiyor.
Evet Aleyna bak artık ben sıkılmaya başladım.
Süt istiyor.
Bence ne yapalım biz biliyor musun? Bu kediye bir haddini bildirelim ya.
Ne yapalım?
Yeter artık. Ders çalışırken zile basıyor. Yemek yerken zile basıyor. Telefona bakarken zile basıyor. Oyun oynarken zile basıyor. Üstümü giyerken bile zile basıyor. Yeter ama ya.
Vallahi ya kedi değil canavar resmen ya. Ben normalde kedileri çok severim. Benim bir tane de kedim var zaten böyle bayılıyorum o kedime. Ama bu kedi değil, bu bir canavar. Allah bunu canavar olarak yaratmış.
Aynen. Ya benim de kedim yukarıda usluca duruyor. Görüyorsun değil mi? Uyuyor. Uf.
Evet evet.
Aa bak bisikletle geldi şimdi. Ne yapıyorsun sen?
Bak
Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım buraya.
Ece bu iş böyle olmayacak.
Ah,
En iyisi var ya mahalledeki herkes zaten evet mahalledeki herkes zaten bundan nefret ediyor.
dur dur. Gel bir plan yapalım.
Herkesi en başta Efe'yi arayalım tamam.
Evet.
Bak gene geldi bak.
Tamam.
Bak
Ya bir git kedicik git git. Kovuyorum seni. Git bakayım.
kış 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 pis kedi.
Ay. Dur şimdi ben arayayım şu Efe'yi.
Heh.
Dededet dededet. Dededet dededet.
Sor bakayım nasıl bir plan yapacak? Çok güzel bir plan yapması lazım.
Dededet dededet. Bak gene çalıyor.
Açmıyor. Efe niye açmıyor telefonu ya?
Dededet dededet.
Alo, alo, alo.
Ah, alo Efe nasılsın? Ya
İyi olsaydım keşke.
Dur ben kovalarım onu. Ben kovalarım. Sen konuş.
tamam.
Kış.
Efe bu kedi var ya bak üstüme giyinirken çalıyor, küpemi takarken çalıyor, yemek yerken çalıyor, telefona bakarken çalıyor. Bu kediye bir ders vermemiz lazım. Ya sen güzel bir plan yapar mısın? Mahalledeki herkesi toplayalım. Sonra bu kediye haddini bildirelim. Bir plan yapalım. Bak gene geldi kedi. Kedi ne yapıyorsun?
Ece, Efe köpek olsun. Köpek köpek. Kediler köpekten korkmaz.
Aa evet Efe, Efe, Efe diyorum. Efe.
Evet.
Sen köpek ol ve o kediyi kovala. Kediler köpeklerden çok korkar. Ben bir şunu kovalayayım geliyorum.
Tamam.
Kedi! Kedi!
Gel gel Ece hadi.
Siz şimdi bana köpek olsun mu, olun mu diyorsunuz ya?
Ece Ece Ece.
Ben köpek mi olurum ya?
Evet evet. Efe köpek olsun tamam mı?
Hop.
Mahalledeki herkesi toplayalım. Hadi gel Ece gidelim yavaş yavaş.
Hadi gel.
Skuterımıza binelim.
Ben de şuradan skuterımı alayım.
Hı,
Hı. Ben de alayım.
tamam.
Dur dur hızını 45 yap.
Yaptım yaptım. Bak bak hala burada. Şşt, kedi çekil. Bak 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 bak.
Şşt, şşt.
Şuna bak ya.
Şimdi arkadaşlarımızı arayacağım.
Evet.
Aleyna. Benim şuraya sakladığım şeyi hatırlıyor musun?
Efendim Ece. Neyi? Ne sakladın Ece oraya?
Ben de
Bunu.
ben de şöyle hemen arayayım.
Oo tamam. Bunu sırtına koy hemen.
Heh, tamam. Hadi
Of ben de aldım.
Tırınıt tırınıt
arkadaşlarım.
Bir dakika arkadaş.
Alo.
tırınıt tırınıt.
Alo Efe.
Benim aradığımı nereden anladın?
Yazıyor telefonda Efe.
<laughs> Evet yazıyor telefonda.
<chuckles> He şey ben köpek oldum da şimdi siz neredesiniz?
Ya biz arkadaşları çağırıyoruz, seni de çağırırız.
Ya
Evet kankaları topluyoruz.
Hadi bay bay. Ahmet niye gelmedi ya?
tamam bay bay da.
Meşgul herhalde.
Gel bakalım. Hı.
Hadi gel şimdi Lili'yi çağıralım.
Heh, Lili.
Ah merhaba Lili. Ay baltasını şimdiden hazırlanmış, o kadar sinirlenmiş ki.
O hazırlanmış hazırlanmış. Aferin Lili. Sizin de kapınızı mı çalıyor Lili? Bak bak onların da kapısını çalıyormuş Ece. Gel gel.
Evet evet.
Bıktık bıktık. Kedi değil canavar. Bıktık bıktık.
Ne oluyor ne?
Gel.
Ne oluyor Aleyna?
Hii!
Hepsi toplanmış.
Ece. Herkes kediden nefret etmiş.
Evet baksana.
Arkadaşlar süpersiniz ya. Biz de sizi çağırmaya geliyorduk arkadaşlar.
Evet. Dur bir dakika, herkes burada mı?
Efe. Evet Efe de Efe. Efik.
Şey diyeceğim.
Niye köpek olmadın Efik?
Al köpek oldum işte burnuma baksana.
Köpekler öyle olmaz.
Ya orası köpek ya. Palyaçoya benzemişsin.
Palyaço mu benzedim? Sensin palyaço ya.
Heh.
<chuckles>
Herkes burada mı? Şşt, bütün mahalleliler çocuklar. Bakın o kediyi buradan atana kadar onunla savaşıyoruz. Tamam mı? Hazır mısınız?
Hazır mısınız?
Şehir...
Tamam. Aleyna.
Bakın size üç tane seçenek vereceğim. Siz bana söyleyin yeterli.
Alfina'yı çağıralım.
Kediyi şehirden mi atalım yoksa ülkeden mi atalım yoksa direkt dünyadan mı atalım?
Vallahi direkt
<chuckles>
Dünyadan atalım.
şeyden atalım gitsin. Dünyadan mı atsak? Dünyadan nasıl atacağız? Uzaya mı göndereceğiz?
<chuckles>
Aa olabilir ha.
Tamam.
Hani şu SpaceX roketleri vardı ya.
Bak bak.
Ondan gönderebiliriz.
Ah.
Evet onlar Brookhaven'a yapılmıştı en son.
Tamam Kerem burada.
Birkaç tane var.
Efe de burada. Ayaz. Ayaz geldi mi? Ayaz da orada. Tamam. Bütün mahalle orada. Diğer mahalledeki insanları çağırdık mı? Hadi gelin onları da çağıralım. Aleyna senin de baltan yanında mı?
Evet. Yanımda yanında hiç merak etme. Sırtıma taktım onu.
Şimdi siz 2 saattir kediden bahsediyorsunuz ama bu kedi şimdi nerede? Ben bu kedi için geldim buraya. Siz kediye de gelmiyorsunuz.
Mahalleyi toplayıp o kediyi alacağız.
Kedi, kedi var ya kaçtı kaçtı korktu. Baksana bütün mahalle baltaları almış nefret etmiş. Herkesin üzerine basıp basıp duruyor. Ne biçim kediyse anlamadım ki.
Öyle mi?
Evet.
Ah merhaba Efsun.
Aa anladım.
Şimdi
Tamam.
Oo bak merkezde görmüşler.
Efsun burada.
Merkezdeymiş kedi. Onu bulalım. Haddini bildirelim onun.
Bilge'yi de çağıralım.
Tamamdır, ben de geliyorum hemen.
Çağırdın mı Ece herkesi?
Evet.
Oo herkes hazırlanmış zaten.
Ha? Bizim mahallede iki tane Zeynep var.
Evet, ben çoktan hazırım.
Heh, şimdi
Tamam.
Tamamdır.
gelin. Aha, kedi burada.
Ben arıyorum. Nerede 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 nerede? Baltamı hazırlayayım.
Burada, burada, burada. Kaçtı. Nereye gitti ya?
Burada dediğin yer neresi Ece? Burada burası neresi?
Hu, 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 hu,
Burada deyince anlaşılmıyor.
O zaman merkeze gidelim.
hu, hu,
Merkezde buluşalım.
Tamam. Ben merkezi kontrol ediyorum.
hu, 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 hu,
Aa gördüm gördüm gördüm. Efe orada mı o?
hu, hu. Evet, orada gördüm.
Uhu uhu.
Hu, hu,
Uhu deyince korkma Ece.
Aa!
Efe öyle diyeceksin.
hu, hu.
<chuckles> Bak bak bak.
Hı?
Nereye kaçtı bu?
Al sana. Burada, burada. Onu öldüreceğiz onu.
Burada. Kaçıyor.
Aa! Run!
Kovalayın kovalayın.
Run!
Run run diyor bak kaçıyor. Kovalayın onu kaçamasın.
Hurra. Gel buraya, kaçamazsın.
Şimdi nereye kaçacaksın?
Onu var ya roketle uzaya göndereceğiz.
Al sana.
Başka türlü kurtulamayız bundan.
Aynen, uzay maskesini hazırlayın arkadaşlar.
Yok yok maskesini takmayalım. Belki ölür mölür rahat ederiz.
Hop.
<chuckles>
<laughs> Sen ne yapıyorsun sen?
Gel buraya.
Niye benim zilimi çalıyorsun? Niye sürekli kedimi uyandırıyorsun? Hır yapıyorsun bana. Neden?
Ya sen bizim mahallemizden ne istiyorsun? İnsanlar bıkmış senden. Şuna bak. Bütün mahalle senden nefret ediyor.
Al sana.
<gasps> Ece
Bana
Al sana.
dikkat et dikkat et.
mahalle bana geliyor.
Yurt dışına kaçacak.
Aa, uçağa gidiyor.
Yurt dışına kaçacak. Kaçmasın durun.
Kaçamaz, kaçamaz. Aa, fake attı.
Fake
Gel
Ha, fake mi
attı.
buraya.
attın? Efe.
<laughs>
Efe köpek sesi çıkartıp onu korkut. O ne be?
<laughs> Aslan sesine benziyor.
<chuckles>
<laughs> Paraşütten atladı kesin.
Nerede bu? Aa, burada, pilot odasında, pilot odasında. <laughs> Nerede bu?
Bu delirtmişsiniz lan herkesi.
<laughs>
Çabuk çabuk. Nerede o? Aha, aha burada yakalayın.
Aha burada.
Durun durun yakalayacağım şimdi.
<laughs>
Pis kedi seni.
Aha.
Aha. Nereye gitti?
Atladı. Atladı atladı.
Atladı.
Aa!
Wow!
Nerede bu kedi?
Aş.
Aa!
Nerede o kedi? Kedi! Of, izini kaybettik.
Koş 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 koş.
Arkadaşlar, kedi navigasyonu olan var mı?
Aa, kedi navigasyonu mu? Bir dakika bir dakika. Etrafa kedi maması koyarsak belki kokuya gelir.
Kedi maması, kedi maması. Nereye kaçtı bu kedi? Aha, buldum.
Oo.
Nerede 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 Ece söyle.
Burada, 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 burada bak, senin önünde.
Heh, Geberteceğim seni kedi. Önümdeki kediyi görmedin mi?
Burada burada.
<laughs> Ne kadar körüm ya.
Ya o Ceren Ceren. Gel gel burada.
Ya bu kedi neymiş ya? Siz mi bunu yaramaz diyordunuz ya? Bu bildiğiniz tatlıcık. Böyle küçük küçük bıyıkları olan
Kaçmış. Run. Ne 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 ne.
böyle minnak.
Efe senin evine hiç gelmedi galiba. Bizim evde her şeyi yiyor. Habire zile basıyor. Habire bizi rahatsız ediyor. Ayrıca bir de cırmalıyor.
Bana bak kedi.
Ya benim evime gelmez olur mu? Ben ona dedim ki ne istiyorsun dedim. Yeni yemek falan ister misin dedim. O bana dedi ki miyav.
Aha.
<laughs>
<laughs>
Ya mı dedi? Sen de ona havlasaydın işte.
Evet.
Dur ben bir havlayacağım ona. Başka türlü korkutamayacağız bunu. Nerede bu? Abo Yusuf hoş diyor.
<laughs>
Sen kediyi kovala.
Kim hoş diyor? Kim kim?
Yusuf Yusuf.
Gel buraya.
Yusuf hoş de şuna. Hoş.
Hoş da Yusuf.
<laughs> Bak bak salıncakta sallanıyor.
Oo, ya ateşte girmiştik.
Ece biz bu kediden böyle kurtulamayacağız galiba ya. Ne yapsak acaba?
Kediler sudan korkar. Sen niye suya giriyorsun?
<laughs>
<laughs> Safoş kedi bu ya.
Aa bir de bu arada o gün benim havuzum vardı.
Gizli yere girdi.
Kedi yine geldi benim şeye havuzuma atladı. Sonra sen suyu normalde kediler suyu sevmez. Sen suyu seviyor musun dedi. O da yine miyav dedi.
Sen saçmalamışsın çünkü biraz.
<laughs> Yani
Arkadaşlar ben bir yere kapandım.
kediyle konuşmayı denedim yani açıkçası. Dilimi biliyor musun dedim yine miyav dedi. Ben bunu anlamadım yani.
Ece merkeze toplanın başka bir plan yapalım.
Hop.
Olmayacak bu böyle. Bu kediden bu şekilde kurtulamayacağız.
Tamam.
Gelin benim yanıma.
Hadi merkeze toplanın.
Evet. Hep beraber bir plan yapmamız lazım. Ece.
Ne planı yapacağız ya?
Vallahi aklıma ne geldi biliyor musun?
Ne geldi?
Kediden kurtulmanın bir yolu.
Ne oldu?
Server'dan atacağız onu.
Acaba ne ya?
Atalım mı? <laughs>
Ne?
<laughs>
Server'dan atarsak temelli kurtuluruz.
Server'dan mı atacağız?
He, Brookhaven'dan atmış olacağız işte. Atalım mı?
Bilmem.
Atmayalım ya. Yazık. Aha geldi.
Evet.
Kedicik.
Aa, bak yürüyüşüne bak.
Yazık diyorum ama geldi gene bak. Canavar kedi geldi.
Yürüyüşü çok komik değil mi?
Tamam bir dakika.
Bir dakika bir dakika durun durun tamam.
Aa öldü.
Kovalamayın kovalamayın. Kovalamayın kovalamayın.
Of öldü mü sonunda? Aha. Tamam. Ece kucağına al kediyi.
Heh. Al kedicik al telefonumu al hadi. Al al al.
Dur özür dile yazacağım.
Dur.
Dur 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 dur. Tamamdır. Al, al telefonumu al.
Özür dile kedi.
Oo, ne oluyor lan?
Aa, ne oldu? Kedi de.
Kedi büyüdü.
Aa kedi şimdi bize saldırıyor. Kaçın.
Kaçın.
O bak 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 dev oldu dev oldu bize saldırıyor. Şuna bak. Aa, Ece bana saldırıyor. Kurtarın beni.
Ne oluyor?
Aa, ne oluyor burada?
Kedi.
Canavar kedi. <laughs> İmdat. Hmm.
Ben de yapıyorum, ben de yapıyorum, ben de yapıyorum.
Aa, yakaladım.
Ece 20 kişi bir kediyi mahvedemedik. Tuttun mu Ece?
Yakaladım. Tuttum tuttum bakın.
Bir dakika bir dakika. Hepimiz sepet alalım.
Bakalım bakalım bir dakika bir dakika bakacağım.
Sepetle yakalayalım onu sepetle.
Olamaz.
Tamam tamam ama kaçtı.
Herkes sepet alsın. Şimdi envanterimize geliyoruz. Hemen aşağıdan sepet alalım.
Hı.
Hemen. Bana da verin o sepetten.
Ay ben başka birini yakaladım yanlışlıkla. Ben Ceren'i yakaladım yanlışlıkla.
Ben de Zeynep'i yakaladım. Abimi de yakaladım.
Hop. Aha Ece düştü.
Hı.
Hop.
Aa, ne yapıyorsunuz <laughs> Aleyna?
Sepet savaşı.
Ya siz oyun oynuyorsunuz, gelin.
Sepet sepet yumurta.
Aa, ne oluyor?
Amaç kedi bir dakika.
Kedi Ahmet'i mezara attı.
Bir dakika söylüyorum bir dakika. Kediyi yakalayın yazacağım durun.
Hop, gel buraya.
Aa bak bak, kediye bak, kediye. Herkes alıp mezara atıyor.
Kedi.
Ay beni
Kedi. Hop. Beni de attı, beni de attı, beni de attı, beni de attı.
kedi değil.
Kedi buraya gel, yettin artık.
Kedi değil var ya. Drakula Drakula.
Canavar canavar.
Tamamdır. Hemen yazıyorum.
Buraya gel kedi. Artık kedi bak herkesi mezara atıyor.
Bak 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 burada burada.
Biz seni mezara atacağız. Dur dur, ben onu mezara atayım da görsün gününü. Şuradan sepeti alalım. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ben diğer arkadaşlarımızdan mı mezara atsam? <laughs>
Aha burada. Aha bir de bak şimdi de tekerlekli sandalyeye binmiş. Şuna bak. Canavar kediye bakın. Aha Efe'yi yakaladı. Aha beni yakaladı.
Hop.
<laughs>
Olamaz, kedi 100 kişi yakaladı.
Hı, zıplayarak kurtuldun.
Gerçekten mi? Bu ne böyle?
Efe zıplayarak kurtul.
Oo, kedi.
Bana bakın, bana bana.
Kedi buraya gel.
Oo! Mahvedeceğim onu var ya elime bir geçirirsem bitti.
Bana bakın, ben öldürüyorum kediyi. Ay ne yapıyorsun? Ben baga girdim.
Tamamdır.
Hayır. Dünyanın aşağısına düştüm. Ne yaptı
Hop.
Reset çek.
biliyor musun? Mezara attı. Mezardan da aşağı düştüm. Nasıl yaptıysa?
Ece, Ece reset çek merkeze gelelim.
Ha, zaten ben merkezdeyim.
Heh, tamam herkes buraya gelsin. Dur.
Atla <laughs> geliyorlar. Aa, iyi fikir. Atla kediyi ezebiliriz.
Kedicik uçuyor.
Kedi. Dönenene. Dererere. Kaç.
Gel buraya kedi.
Hı,
Aleyna at al hemen.
Huu.
Hızını da 50 yap.
aldım aldım. Yaptım yaptım. Oh senden hızlıyım Ece.
Hadi oradan.
Senden çabuk yaptım.
Ben Ece'den hızlıyım bu arada.
Evet de söylemediniz ki bana.
Huu.
Hadi kedi ezin, kediye savaş.
Tamamdır.
Kediye savaş. Aleyna kedi nerede? Kedi de ata Kedi ata bindi.
Kedi ata mı bindi? Nasıl oluyor ya öyle?
Evet.
Ece gel gel, bu kediden biz böyle kurtulamayacağız. En iyisi buraya şöyle bir merkeze gelsen bir.
Geliyorum geliyorum. Böyle kurtulamayız.
Heh, attan da inelim. Başka bir plan yapalım bir dahaki sefere. Atı nasıl kaldırıyoruz? Heh, şöyle tamam.
Evet.
Ben çıkamıyorum attan.
Gel hadi Ece, seni bekliyorum.
Dur reset çekeyim.
Bu kediyi ben çok sevmiştim. Ama bana miyav dedi.
<laughs> Karga karga kalk dedi. Kedi kedi miyav dedi.
Hadi gelin bakayım.
Artık ben
Alın elinize baltanızı.
kediyi ne yapacağım ki? Neyse. Kedi yoksa ben de yokum. Görüşürüz. Gidiyorum bu dünyadan.
Kedi zaten burada ki.
Aa,
Sen başka ülkeye gidiyorsun.
Ay ne güzel toplaştılar ya. Şuna bak, kedi de gelsin dur. Hı.
Kedi hala kaçıyor biliyor musun? <laughs>
Bitti bitti.
Kedi.
Mahvettim o kediyi.
Ben de mahvettim.
Hı, Ece. Heh.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Bu videoda abim, Aleyna ve arkadaşlarımızla beraber mahallemize gelen kediyi kovmaya çalıştık. Fakat başarısız olduk. Kedi bir an büyüdü, hatta onu inanamadım. Siz hayatınızda hiç büyüyen kedi gördünüz mü? Yorumlara yazın. Eğer videomuzu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Sonraki videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like.
Hoşçakalın.
like, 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 like.
Like.